Heh, güzel yaptın ha çipi çipi.
Evet.
Şunu çekelim Sinemciğim.
Bir saniye.
Ben de yastıkları havalandırmayı çok severim.
Ben de bazen atıyorum onları, bir saat bırakıyorum.
Sabah kalkayım, baş yastıklarım var ya, onları şöyle bir ipe asayım, bir günlensin, bir güneş görsünler.
Evet. Havalandı mı daha iyi ama.
İç şiltelerini falan sökeyim, yıkayayım. Yastıklarıma ben alezle takıyorum. Çünkü saçım çok yağlanıyor benim. Yastığa geçmesin diye. Terimi de emiyor geceleri.
Bence sen yatağına da tak ondan, altına falan kaçırırsan.
Yok şükür o işi hallettik, lise 1'den beri yok daha.
Ne? Lise 1 mi?
Ay sorma. Benim öyle bir sıkıntım vardı. Bak hiç de saklamam, söylerim.
Ay.
Türkiye'de %70 çocuklar altına işiyor. İşiyor yani.
Ama bak dediğin gibi çocuklar işiyor, liseliler değil.
Ne yapalım?
Sen ah lise çağında.
İşedik işte. Kız söz geçirebiliyor musun sanki?
Geçiremiyorsun, geldim salacaksın.
Bak o şuraya <laughs> geldim mi salacağım. Beni doktora bile götürdüler. Çünkü artık benim pikem yırtılmaya başladı. Her gün sabah yeşil bir pikem var. Buradan Neslihan'a selam olsun bilir. Her gün diyor bu yeşil pikeyi sen niye yıkıyorsun? Bilmiyor ki benim yaram büyük.
Acaba bir şey mi? Bir hastalık mı vardı yani?
Komiserim Reşat Altın'ım. Doktora da götürdüler. Doktor dedi ki, dedim ki hocam dedim, ben dedim geldiğini anlamıyorum dedim. Uyandığımda dedim Atalan Üsküdar'ı geçmiş, ben burama kadar ıslanmışım.
Ha. O zaman çorapsız geziyorsan üşütüyorsundur kendini.
Hep öyle dediler. <laughs> Ayaklarını üşütüyorsun.
Boş ver, sen geldin mi salıver gitsin.
Gezmediğim aktarcı, yemediğim ot, içmediğim su, okumadığım hoca kalmadı. Kör olasıca böbreklerime lafım geçmedi.
Şimdi iyi misiniz?
Şimdi şükür en son ama öyle bir yerde yaptım ki korkudan bir daha kesildi, tövbe ettiler.
Aman iyi. Vallahi evlendin mi karı yataktan kovar seni. <laughs> Altına işedin mi? Ah.
Onu geç, o da doğru, öyleleri de var.
Yani.
Misafirliğe gidemiyordum. Yatıya kaldık mı herkes yatıyor. Ben yarasa gibi bütün gece böyleyim. Gözümü kırparsam aman gidersin.
Belki de rüyanda bir yere çiş yapıyorsan...
Yok öyle de görmüyorum. Hani öyle görsem belki derim ki rüyada gitti. O da yok. Töreli uyuyorum. Bir gözümü açıyorum buz gibi olmuşum zaten.
Eyvah. Sıcak sıcak evde.
Sabah bir daha gecenin bir yarısı kalk. Annem en çok neye sinir olur biliyor musun? Diyordu ki seni yıkıyorum. Yatak çarşafı yıkıyorum. Mis gibi seni yatırmışım, üstünü örtmüşüm. Bir saat sonra annem bir geliyor ki. Sonra ben böyle böyle lise 1'e geldim artık yani. Misafirliğe giderken yanımda bez götürüyordum.
Ay.
Hasta büyük hasta bezi iki tane çantama sokuyordum. Odanın birinde bağlayıp girip yatıyordum. Başka çarem yok, uyuyamıyorum yoksa. Sonra neyse bir gün annemin anneannesi öldü. Biz cenazedeyiz ama ev ana baba günü, adım atılacak yer yok.
Orada da işedin.
Dinle, 3 gündür hiç uyumamışım. Gözlerim kan çanağı. Artık dayanamamışım. Annemin teyzesinin yanında ben böyle uyuyakalmışım.
Aman kadının yapması dik içinde.
Bak yerler yatak, millet yatıyor. Ev böyle ana baba günü, cenazenin 3. günü.
Ay.
Ben de yanına kıvrılmış yatmışım, bir uyandım. 3 günün enerjisi hep gitmiş.
Eyvah kafaya kadar.
Ben gitmiş. Selma buraya kadar gitmiş. Karını zaten nasıl ölmüş, ocağı sönmüş, bir de ben mahvetmişim. Baktım Selma uyuyor, millet de uyuyor. Usulcana yorganı Selma'nın üstüne örttüm.
O işemiş ha.
Kalktım gittim duş aldım, üstümü değiştim, annemin yanına gittim. Eğer ki Selma orada bir bağırsa Kadir üstüme işedi diye millet hep duyacak beni.
İlk kadın da demiştir altıma işedim herhalde.
Korku, o korku oldu. Dedim ki kola, millete de dedim ki kola içiyordum dedim. Selma'nın yanında oturdum. Devrildi dedim.
Ha doğru kokmuyor.
Ya Allah'tan temizim. Sonra neyse ama o oldu. Bir daha töbe. O gün bugündür 21 Kasım 2012. Bak tarihini dün bile hatırladım.
Aa.
Kesiş o kesiş dedim ki kız Selma bileydim ben senden daha önce yatar.
Ya.
<laughs> Dedim keramet sen demiş.
Kadın iyi geldi.
Şimdi öyle kolumuzun komşumuzun oğlu işedim diyorum ki benim annemin bir teyzesi var.
Evet.
Bir gece yanında yatın anında kesiliyor.
Evet doğru.
Yani doğru bu, ne yapabilirim?
Doğru söze ne gerek yani? Var bunlara.
Kerem de 3,5 yaşında bezi attı, atış o atış. Annem diyor ki küçük oğlum 3,5 yaşında kestim bezden, büyük oğlum 17 yaşında.
Ben bu Kerem'den huylandım.
Niye?
Akşam gelip bardakla su döküyor olmasın sana?
Aa bak ben bir gün ayı dedim bunu.
Aa olabilir.
Yok onu yapmaz, onun aklı ona ermez de. Bu benden dalga geçiyor, tamam mı?
Aklı ermez dediklerinde neler?
Bak. Benle dalga geçiyor şimdi. Az bir kavga ettim mi bana hep sidikli diyordu o. Aa bak bunu hiç unutmamışımdır.
Aman.
Gönlümde yaradır. Bana sidikli diyordu, tamam mı? Sen misin bunu diyen.
Ah.
Bir gece hiç uyumadım. Bunun uyumasını bekledim. Gittim güzelce mutfakta, bak zekiyim, soğuk su dökmüyorum irkilir diye. <laughs> Hafif kettle'da ılık su yaptım. Bunu tam döktüm üstüne. Yorganı kapattım, uyudum. Sonra bak usulca tek gözüm kapalı Kerem'i izliyorum. Kerem bir döndü, hiç öyle ıslaklığa alışkın değil. Benim gibi cımbır cımbır suyun içinde uyumuyor ki. <laughs> Ben Titanic bat.
Adam sulak yerde yetişmiş.
Benim yatak pirinç tarlası.
Vallahi.
Neyse Kerem böyle bir döndü, iki döndü, anladı üstünün soğukluk olduğunu, ıslandığını. Ama bir gözüyle de bana bakıyor ki eğer ben onu duyarsam onu rezil edeceğim diye.
Evet.
Usulcana gitti, üstünü değişti. Kerem dedim ne oldu dedim. Hiç dedi tuvalette dedi üstüm ıslandı. E dedim yatağı kim ıslattı dedim.
Aa.
<laughs> Ama bana nasıl yalvarıyor ki sus sakın kimseye söyleme bunu diye işediğini. Ben de boş boğaz gibi gittim anneannemi öttüm. Dedim ki ben böyle böyle Kerem'i böyle oyun ettim dedim. Boş boğazımdan gene bütün foyam ortaya çıktı. 2 gün ama psikolojisi bozuldu.
Eyvah.
Acaba ben de mi altıma işeyeceğim diye. Yani çocukken de fenaydım Allah'ıma şükür.
O psikoloji etti ona. Her zamanki gibi.
Ama öyle başımdan geçti yani. Çocuğunuz işiyorsa hiç hor görmeyin, işeniyor.
İşeniyor canım, ne yapalım temizlikle.
İşeniyor. Oluyor yani, yapacak bir şeyimiz yok.
Sular, deterjanlar.
Utanmıyorum da ne yapabilirim, hastalık. Allah başka dert vermesin.
Ya sen şimdi kendi yaşadığın için kendi yaşamasaydın mana verebilirdin.
Olabilirdi evet.
O yüzden.
Yaşadım, başıma geldi yani. Bugün Sinem Hanım'ın mutfağındayız.
Evet.
Enerjiyiz, neşeliyiz ve son mutfaktayız.
Süperiz.
15 bin liranın sahibi belli olacak.
Evet.
İddialı menümüzde önce profiterolle başlıyoruz. Profiterollerin malzemelerini de size sayarken biz de süreyi başlatalım. <laughs> 3, 2, 1. Evet, süremiz başladı. Profiterol için malzemeler.
Bir su bardağı su, bir su bardağı un, 125 gram margarin ve 2 adet yumurta.
Şimdi ne yapıyoruz önce?
Şimdi buna ben ilk önce profiterolü şey yapmadan önce tavuk göğsünü koyayım kaynasın.
Tamam, hemen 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 hemen. Amma da yeşillik var orada. Biberler, soğanlar, kapriler, sarımsaklar.
Evet, menümüz zengin.
Tavuğumuzun göğsünü tavuk salatası için haşlayacağız bir güzel. Bunun kapağını da kapat sen, bu anca kaynar.
Şimdi
Şimdi profiterole mi geçiyoruz, başka haşlayacağım bir şey var mı?
profiterole geçiyoruz.
Tamam.
Ben onun kapağını bulamadım.
Asker kurabiyesi nedir Sinem Hanım?
Bu asker kurabiyesi normal bizim yörenin kurabiyesi büyük olur.
Asker şekli mi yapıyorsun?
Yok. Normal bildiğin kurabiye büyük olur, üstü şekerli olur.
E niye asker kurabiyesi?
Bizimkiler hep askerlerin arkasına yaparlarmış onu. Çok nenelerimizden kalma bir şey.
He. Askere gidenlerin arkası dağıtmak amaçlı.
Askere gidenlerin arkasına öyle de kaldı o.
Anladım. Şimdi hemen profiterole başlayalım.
Evet.
Tereyağı koymuyor muyum?
Yok, koymuyoruz, evet.
Sadece margarin mi? Tamam. Margarinimizi koyduk.
Bir su bardağı su döküyoruz.
Bir bardak mı su?
Bu bir su bardağından çok fazla olduğu için bu şekilde dökeceğim.
Tamam. Yarım koyduk. Tamam, o suyun içinde erisin bir güzel.
Kremasını bunu fırına verdikten sonra yapıyoruz.
Niye?
Soğusun diye hani yapalım tabii.
E şimdi yapak çıksın aradan işte. O da soğusun onun peşine.
Profiterolün kreması için malzemeler: 2,5 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı un, 1,5 çay bardağı şeker, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya.
Şimdi bundan sonra neye geçeceğiz bunlar olurken?
Bundan sonra direkt sosyete mantısının hamurunu yapıp dinlemeye bırakacağım.
Sosyete mantısına hamur mu yoğuracağız?
Evet.
E geçenlerde bunu hazır yufkadan Duygu yapmıştı.
Ben hazırlı yufkadan yapmayacağım ama. El açması olacak benim.
Ben hazır yufka sandım onu, direkt sosyete mantı.
Zaten onun tadını veren aslında yufkadır ama ben şimdi onu yufkayla yapmayacağım. Çünkü yaparsam bir kulüp buluyorlar.
Yaparsan seni topa tutarlar.
Evet, bir kulüp buluyorlar yaptığın zaman.
Peki kornişonları nerede kullanacaksınız Sinem Hanım?
Bu salatamıza kullanacağız bunu. Bu sebzeli yoğurtlu salata.
Sebzeli tavuk salatası için malzemelerimiz: 500 gram tavuk göğsü, 1,5 çay bardağı haşlanmış bezelye, 2 adet orta boy havuç, 6 yemek kaşığı konserve mısır, 2 adet közlenmiş kırmızı biber, kornişon turşu, 2 diş sarımsak, 1 demet dereotu, 1 su bardağı dolusu yoğurt, 3 yemek kaşığı mayonez ve tuz.
Bir şey diyeceğim. Onu doğrayana kadar böreğin hamurunu yoğursaydın ya şey.
Öyle mi yapsaydım?
Daha meşakkatli o, daha şey isteyen bir şey. Bunu zaten bana iteliyorlar. Bunu ben hallederim.
İyi peki, ben hamura geçeyim o zaman.
Sen dert etme, o benim işim.
Bir dakika, şunu ben kıvamına geldi.
Bununla ne yapıyorsunuz?
Bunu şimdi profiterolün şeyini atacağım, hamuru için bu.
Evet, bir su bardağı dolusu unda margarinle buluştu bile. Peki profiterolün kreması ne durumda Kadir?
Çırpıyorum, bunun katılaşmasını bekliyoruz. Profiterol hamurun içine bir şey katılacak mı şimdi? Yumurta kırılacak teker teker.
Yumurta kırılacak ama soğuması gerekiyor.
Geçen gün onu hangisiydi? Elif. Eliyle yoğurdu profiterol hamurunu.
Sanki şey mayalı poğaça yoğuruyor.
Ya benim leğenim nerede?
Yok mu leğen?
<laughs> Çekmedi.
Neyse leğen gelene kadar çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı. Veresiye vere vere kalmadı kalmadı.
Kalmadı, kalmadı.
Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı.
Ne yapıyordu sen?
Hiçbir şeycikler demem, köfte gibi kızar, biber gibi patla.
Resmen senden bıkmış bu.
Bıkmış benden. Ha.
Resmen bıkmış bu senden.
Sanki bu çalışıyor da ben yiyorum.
Vallahi ya.
Adamın öyle zoruna gidiyor benim yaşamam.
Leğen neredesin?
Leğen nerede?
Leğen.
Kız koş sen al da gel.
Ben gideyim.
Bizimkiler biraz şey. Koş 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 koş. Dün ben internetten 2017'deki yağ fiyatına baktım. Kaç paraydı biliyor musun? 25 liraydı teneke yağ, 5 litre. Şimdi 80 lira. Arada dünya katı kalıp peynir olmuş 80 lira. Yani bakın hazır mutfaktayken konuşmak istiyorum bunu. Ciddi anlamda marketler çok pahalı ya. Allah millete yardım etsin. Asgari ücretle geçinene, okula çocuk gönderenlere Allah yardım etsin. Kahvaltılık en pahalı şey olmuş. Artık kahvaltıda yapamayacaksak ne yapalım? En kötü bir yumurta kırarız diyorduk. 30'lu yumurta kaç para olmuş?
Yumurta da çok pahalı maalesef. En güzeli tavuk yetiştirmek.
Bunu yufka gibi açacak mıyız?
Açacağız.
Benden duymuş olmayın ama Melek Hanım'a göre sizin eviniz hamur kokmazmış Sinem Hanım. Biliyorsunuz sabah öyle dedi ama siz gelince hemen lafı çevirdi.
Evet.
Ben dedi yiyorsun da kilo almıyorsun diyorum dedi.
Onu fark ettim. Vallahi ben bunu yutmayacağım. Kendi evi hamur kokuyordudan oldu. İki kere böreği yaktı, iki kere revaniyi yaktı.
Siz de hiçbir şey söylemediniz ama duyan da keyiften iki kere yaptı zannedecek.
He.
Hayır, hayır sanki şey iki kere yaptı da iki kere güzel güzel yaptı. İlki zaten kötü olduğu için ikinciyi yaptı.
İkinci de güzel olmadı.
Aynen öyle. Bu arada biraz büyük doğra şu kornişonları Kadir.
Evet dış ses kurabiyemin
Asker kurabiyenizin malzemelerini hemen sayıyorum. 2 yumurta sarısı, 1 bardak yoğurt, 2 su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım margarin, bir tatlı kaşığı karbonat.
Asker kurabiyesi. Asker kurabiyesini de bilmiyorum. Kurabiyeleri yapıp yapıp asker gibi dizecek mi? Onu da çok merak ediyorum.
Sinem süreyi arttırıp bir sürpriz yapar mısın acaba şöyle değişik bir şey ha?
eğer sürem artarsa yapabilirim.
Ha.
Yedi ya beni sevdanım kadayıf da kadayıf.
Sinem Hanımcığım, yoğurtla yumurta sarılarını koymayı unuttunuz.
Onu da koyacağım. Önce şekerim erisin.
Ataydın yumurta içine de margarinin eriyeydi o.
Öyle yapalım.
Yumurta şeker eritir çünkü.
Sadece sarısını koyuyoruz.
Hı.
Sevda, sizin burada özel günleriniz var mı? Romanlara özel günler var mı?
Yani. Var tabii, olmaz mı?
Ya size her gün bayram, orasını biliyorum.
Romanların günü bitmiyor ki.
Kakava şenlikleri burada var mı kız?
Var tabii.
Bayılıyorum ben o kakava <laughs> şenliklerine.
Gelin, buyurun gelin.
İnanılmaz derecede şey, ne yapıyorlar? Korkulu giyiniyorlardı değil mi?
Neler yapmıyorlar ki?
Yabancıların ne bayramı ve Cadılar Bayramı var ya, Romanların da kakava şenlikleri var.
Kakava şenliklerimiz.
Kakava şenlikleri. <laughs> Aynı o korkulu korkulu kıyafetlerden giyiyorlar benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yemekler falan yapıyorlar.
Başka ne yapıyorlar Kadir?
Korkutuyorlar. Çok değişik eğlenceleri var bence. Çok güzel, çok renkliler.
Yoğurdumu alıyorum.
Sinem Hanım'ın giyinmesine gerek yok bence.
Niye?
Kapıda görürsem korkarım zaten.
Aşk olsun dış ses.
Gördün değil mi? Ömründe görmüştün şöyle kaşı kaş gözü göz kız.
Vallahi aşk olsun.
Tamam tamam, itiraf ediyorum. Kıskandım da ondan dedim.
Çekemiyor, ondan öyle yapıyor bak.
Çekemiyor vallahi.
Çekemeyen anten taksın.
Onun sülalesinde böyle kız yok ki ondan.
Güzelsiniz ama maşallah.
Allah şansını güzel etsin. Bak herif gitti gelmiyor.
Amin.
Bir altına.
Bir de ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yap?
Annem ameliyatlıyken bıraktım 2 günlük kadını, gittim buna kaçtım ben. Ya.
Aa, kör olmayasıcı insan ana.
Dış ses.
Anne ne ameliyat olmuştu?
Ben o tadına asla bakamam şu anda. Kalp ameliyatı oldu. Bir kere bypass oldu kadın.
Karbonat. Ha?
Ben onu bıraktım kaçtım.
Bir de bypass, yüreğine insin anacığının.
Bypass oldu kadın. Ben onu bıraktım kaçtım. Kadının kemikleri kaydı, ikinci ameliyata girdi. Kadının hayatı.
Peki bir şey diyeceğim. İsteyeydi niye kaçtın?
Nişanlıydık biz zaten. Attık nişanları.
Nişanlına niye kaçıyorsun? Zaten evleneceksiniz.
Annem dedi bu iş olmaz. At dedi nişanları.
Niye?
Attırdı bana nişanları. Ne bileyim ben niye? Ay ben dedim bunsuz duramam. Aldım kendimi kaçtım gittim. Ne oldu sonuç?
Nasıl kaçtı? Gece mi kaçtın?
Üstüne. Yo annem dedi ki ben gidiyorum kirayı vermeye dedim, geleceğim dedim. Bindim arabasına gittim, bir de güzel kira parasını da yedim.
Evin kirasını da ye. Ay hayın evlat senin gözü ki.
Böyle evlat düşman başına.
Nereye kaçtınız peki?
Onun arkadaşına kaçtık Mimar Sinan'a.
Ne kadar durdunuz orada? Annen gibi ne zaman haber oldu?
Annem dayanamadı be. Söyleyin kızıma gelsin dedi. Aldı beni, düğün yaptı bana.
Ya.
Benim 4 gün 4 gece düğünüm oldu. 2 tane gelinlik giydim ben.
4 gün 4 gece.
Evet.
Dünyanın masrafı bunları damat tarafı mı karşıladı?
Ha, her şeyimi yaptılar.
Damat tarafı.
Evet.
Bak anan gene gördün mü? Ellere güvenme. Varsa anam var bak. Gene kızım dedi çekti de aldı.
Siz de durumdasınız Sinem Hanım.
Ben kurabiyemin hamurunu bitirdim. Şimdi fırına vereceğim.
Neden onları uzay gemisi gibi yapıyorsunuz?
Onların modeli o şekilde.
Asker şapkası gibi olmamış mı?
Bizde asker böyle uğurlanır.
Sizin kına geceleriniz de çok eğlenceli oluyor. Ben bir keresinde bir roman kınasına gitmiştim. Gelin bir gecede 5-6 elbise giymişti.
Ben 10 tane giydim.
Ay maşallah. Ben bir tane televizyon programında görmüştüm. Gelin programıydı. Roman kız katıldı. Kınasına vinçlen geldi. Vinçlen.
Evet.
İnanılmaz, kınaya vinçlen gelinir mi kız?
Evet gelinir, neden gelinmesin?
Siz cenazelerde ne yapıyorsunuz?
Ya evde zeytin olmasın da dışarıda havam olsun.
O derece.
Cenazelerde bir şeyimiz yok canım. O kadar da değil.
Orada bir gösteriş var mı yani?
O kadar da değil yani artık Kadir Bey.
Ne bileyim.
O kadar.
Gösterişli geldim, gösterişli gideyim. Şimdi şakşukanın tadına bakalım mı?
Bakalım.
Bakalım şakşukamız nasıl olmuş.
Bakalım.
Evet Sevda Hanımcığım, nasıl buldunuz?
Güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Böyle şey gibi olmuş. Hani kızartma yaparsın ya, sos yaparsın, o tadı aldım ben bunda.
Hı hı.
Şakşuka tadı alamadım.
Şakşuka da öyle olur zaten. Sen ne bekliyordun? Şakşuka. Şakşuka. Ne bekliyordun?
Sevda abla daha önce şakşuka yaptın mı?
Şakşuka'da kıyma olur. Kıymalı oluyordu şakşuka.
Sen ne yaptın yavrum? Bak.
Sen patlıcan musakkayla karıştırıyor olabilir misin? Kızartıp da üstüne kıyma döküp pişirdiğimiz.
Ha pardon, evet. <laughs>
Sevda abla. Yapma kurban olayım.
Diyorum ki nasıl, diyor ki kızartmalı soslu patlıcan olmuş. Peki beğendiniz mi?
Öyle zannettim. Beğendim, güzel, eline sağlık.
Peki. Suna Hanım.
Ben şöyle yorum yapacağım. Kabak var mı içinde?
Yok ben kabak atmam şakşukaya.
Ama şakşukada kabak oluyor ve bak bizim deme şimdi şakşuka şakşuka.
Bizim şakşukamız böyle olur. Evet, romanların şakşukası böyle ayol.
Bilmiyorum, Roman şakşukasını bilmem ben.
Aa, ben de mi bileceğim?
Küçük küçük doğranır, kızartılır ve çok büyük senin biberlerin, normal kızartma gibi olmuş bu.
Evet.
Özellikle büyük doğrattırdım.
Aa, evet.
Allah Allah, küçük doğranır.
Normalde şakşukada bizde şakşukada biberler büyük büyük kalır içinde.
Hayır şakşuka.
Sinem Hanım, siz şakşukayı normal patlıcan biber kızartması üzerine domates sosu falan diye mi düşünüyorsunuz?
Hayır. Bu normal kızartma.
Siz ne düşünüyorsunuz hayır? Anlayamadım.
<laughs> Tamam, ben yorumumu daha sonra yapayım.
Yok, şakşuka normalde nasıl oluyor yani?
Sen sonraya kal.
Yani bilmiyorum daha... Yorumumu daha sonra yapayım.
Peki.
Aslında ben yorum alınmadığı için şey yapmadım, kusura bakmayın.
Patlıcanı, kabağı, biberi küçük küçük doğranıp kızartılıyor diye biliyorum ben.
Daha sonra.
Domatesler de küçük küçük doğranıp ayrı şekilde pişirilip üzerine döküp ondan sonra sarımsağıyla rendelendikten sonra tekrar bir karıştırılır. Ondan sonra olur size şakşuka.
Şu an sizin anlattığınız normal kızartma sosu.
Ne oldu? Hayır, bu kızartma oldu.
Yani bu şakşuka değil mi şimdi?
Bence değil ama siz şakşuka diyorsanız.
Bu şakşuka.
Sinem Hanım, şakşukayı sizden öğrenecek değilim. Bu bayağı bildiğiniz patlıcan kızartmasıydı.
Peki Melek Hanım, sizce şakşuka mı?
Bence de şakşuka değil. Bu bildiğimiz sabah kahvaltılarında aparatif hemen patlıcan biber kızartıp üzerine...
Acaba bir sabah kahvaltıda şakşuka yiyor olabilir miyiz bilmeden?
Hayır.
Bilmiyorum ki. Bence biber kızartması yiyoruz.
Hayır. Bunda kabak da olması lazım ama.
Ben şeyi soracağım size. Patlıcanları daha önceden tuzlu suya yatırdınız mı?
Kabak. Evet. Evet.
Daha sonra sıkarak mı çıkardınız?
Evet.
Peçetede hatta emdirildi, ondan sonra yağ.
Ha, evet. Çok fazla kalmış bence ya da yağı çok aşırı kızmadan atılmış.
Yok kızdı, gayet güzel kızdı. Ondan sonra attım patlıcanını.
Çünkü çok yağ çekmiş ve biberler de gerçekten...
Ay yok sen bu kadar, pardon çok özür dilerim, araya girmek zorundayım. Bu kadar domatesin içinde nereden gördün o yağı?
Yani burada patlıcanda bendeyim diyor zaten.
Belki domatesin suyu akıyordur.
Yok, domatesin suyu akmıyor bakın. Zaten farkındaysanız şöyle tabağımın kenarına doğru sızmaya başladı yani.
O sızma mantının şey olmasın yağısı.
Mantının mı?
He.
Bu mantının.
He.
Sirke kattınız mı ya da bir küp şeker attınız mı içerisine? Evet.
Şakşuka'ya sirke katıldığını ilk defa duydum şu anda.
Evet, katılır. O yoğun tadı vermesi için. Burada zaten o yüzden diyorum sadece bir kızartma tadı aldım diye.
Vallahi ilk defa duydum.
Genel anlamda bu sirkeyi şekeri katıyorlar mı yoksa siz mi?
Evet. Daha sonradan soslar konulduktan sonra mutlaka üzerine sirke katılır. Ki o yağ oranının kokusu alınsın diye.
Doğrudur ama biz katmıyoruz.
Bir de
Peki nasıl olmuş? Patlıcanlar, biberler pişmiş mi? Tuzu, baharatı.
patlıcanlar çok yumuşak olmuş, dediğim gibi yağ kızmadan atılmış. Biberler de artık sabah kahvaltısından arta kalmış bir biber gibi kaptırılmış.
Sen çok bilmeye geldin burayı.
Ben beğenmedim.
Sen zaten bugün hiçbir şey beğenmemeye gelmişsin ayol.
Ama ben her gün beğenmiyorum sizin gözünüzde.
Evet doğru.
Doğru.
Peki Derya, siz de mi doğru diyorsunuz Suna?
Doğru.
Beğenmiyor ama.
Ama gerçekten beğenmi dört kişiye bir düşmanlıktır.
Zor. Ama şimdi
Ben de
Nedir bu ya?
olmamış bir şeye olmuş demem yani yanlış olur.
yaptım.
Bence de hani puanlanmada da benim için...
Şu an senin anlattığın kadar kötü bir yemek de değil. Biberler pişmemiş. Almışım biberleri. Yok yoksulum ya, ben aldım sonradan biberleri, sabahtan kalma biberleri koydum önünüze.
Ay estağfurullah, ne anlamda söylüyorsunuz? Ben öyle kötü bir anlamda söylemedim.
Siz şu anda bana onu ifade ettiniz.
Hani bakın, bak,
Sabahtan kalma biberleri koymuşsunuz dediniz ama.
Daha ne diyebilirsiniz?
hayır kalmış gibi dedim, görünüyorlar dedim. Yanlış anlamayın lütfen.
Şu an ya, kendini o zaman yanlış anlatma bana.
Ben cümlemi tamamlıyorum. Bakın ben gerçekten cümlemi tamamlayarak konuşuyorum. Sabahtan kalmış bir biber kıvamındaydım. Yani patlıcanın oranıyla, bakın şöyle ben göstereceğim lütfen. Şu biberin orantısı 1 ise ben buna şakşuka diyeceğim ve sabahtan kalmış cümlemi özür dileyerek geri alacağım.
Ben gerçekten hani daha fazla yorum
Hani ben onu kötü bir mahiyette ya da kötü bir anlamda söylemedim.
Daha fazla yorum yapmasını istemiyor musun?
istemiyorum çünkü çok saçma yorum yapıyor. Bir şey atıyor ortaya, toparlayamıyor da muhabbeti.
Hayır, neyi toparlayamıyorum pardon.
Yani biberi ben öyle söylemiyorum.
Siz benim her söylediğim cümleye
Şu anda sizin söylediğiniz muhabbet. Almışım ben bu biberi. Bir gün önceden bırakmışım dışarıda.
hani
Bugün de önünüze koymuşum gibi konuştum.
evet.
Evet mi?
Sarımsak var mı Sinem Hanım içinde?
Ama o şekilde konuşmadım farkındaysanız.
Var yavrucuğum.
Hani böyle sanki patlıcan kızartılmış da.
Melek Hanım ama diyor ki biberler zaten şakşuka da uzun olur. Bilerek büyük
Evet.
Ama ben de yedim şakşuka, böyle biber nasıl uzun oluyor
bırakırız diyor.
Küp küp.
bilmiyorum.
Hepsi küp küp oluyor.
Hatta isterdim ki kabuğunun da hani...
Hepsi aynı boylarda.
Sen bugün korona olup gelmişsin belli.
Ay estağfurullah, üzerime afiyet.
Hiçbir tat alamıyorsun. Aa.
<laughs> Nereye bağlayacaksın dedim Sinem.
Üzerime afiyet. Ama ben bu cümleyi bekliyordum sizden gerçekten.
Tat duygunuz
Gerçek diyorum,
Bir tane
kaybolmuş.
şu cümleyi
çay alabilir miyim?
Çay
algıladım ben.
Dur alacağım Sevda ablacığım.
koyabilir miyim?
Ortalık yanıyor, sen çayın derdindesin.
Sarımsak var mı gerçekten içerisinde?
Yani.
Var.
Nasıl?
Siz sarımsak tadı alabildiniz mi?
2 tane sarımsak rendeledim içine.
Rendesi bir de.
Evet. Neyini bekliyordunuz?
O zaman ben kendime gerçekten test yaptırayım.
Gerçekten yaptım.
Belki Çin sarımsağıysa biliyorsunuz onların çok tadı olmuyor ama iki tane de büyük baş rendeledi. Gözümde de gördüm yani. Peki afiyet olsun ama beğenip beğenmediğinizi anlayamadım hala.
Ben çok beğenmedim.
Beğenmemiş belli.
Peki Derya Hanımcığım.
Çok da hiç beğenmemiş.
Sinemciğim ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
Bunları alaca mı doğradın? Kabuklarını yani böyle
Ben onu da soracaktım, evet unuttum.
Ehe, evet.
biraz çok kabukları sert geldi ağzımda ve ayrıldı.
Hiç alacalıya benzemiyor.
Zor yuttum onu açıkçası söyleyeyim sana. Patlıcan yemekleri en sevdiğimdir, onu söyleyeyim. Şakşukayı da bol bol yaparım evde. Ve çay yanına yaparım ben de.
Evet, biz de çay yanına yeriz.
Evet, kesinlikle. Ama ben de sarımsak tadı alamadım Sinemciğim.
Doğrudur.
Ellerine sağlık.
O zaman sarımsak da
Ama sarımsak koydu yani.
Hani ben çünkü doğrudur.
koydum.
Hayır, bunu şey yapmam. Sanki daha mı bol koysaydık? Bir sarımsak tadını alsaydım daha lezzetli gelecekti bana.
Çok da dedim yoğun olmasın. Şimdi bu sarımsaklı bu sarımsaklı baymasın onları dedim. İki tane rendeledim. O da büyük rendeledim onu da hatta.
Demek ki sarımsak da vardır.
Onu alın.
Aynen vardı.
Peki beğendiniz mi beğenmediniz mi?
Yani çok çok beğenemedim.
Peki afiyet olsun. Sinemciğim tavuk salatana bayıldım, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Şakşukanı da beğendim.
Afiyet olsun.
Sarımsak evet ben de sarımsak alamadım. Yani gözümle senin sarımsak koyduğunu görmesem inanmayacağım.
O.
Sadece birazcık karabiber konuyor mu buna? Siz koyuyor musunuz?
Biz gerçekten koymuyoruz diyeceğim.
Hani pul biber, karabiber koymuyorsunuz.
Şimdi diyecekler ki mana biz koymuyoruz bunu.
Hay estağfurullah. Koymuyorsunuz. Sadece tuz, sarımsak.
Aynı bu şekilde. He, biraz patates ekleriz biz bunun içine. Ben de gerek duymadım patates ekleme. O da çok
Anladım.
Buna karabiber zaten girmez.
yoğunlaştırmasın diye.
Sadece bol sarımsak.
Girmez.
Girmiyor mu?
Bütün
Evet.
Peki. O şimdi şey herkes diyor biz de evde karabiber koyuyoruz.
patlıcan yemeklerinde bol.
İşte o da herkesin kendine göre.
Yani evet ki herkesin afiyet olsun.
Ama tadını beğendim. Patlıcanın pişmiş, domatesin pişmiş, biberin pişmiş. Eline koluna sağlık. Şimdi senden çay rica ediyoruz.
Evet dolduruyorum.
Biz neye geçiyoruz? Kurabiyemiz kaldı. Asker kurabiyemiz. Daha sonra
Biz bunun içine bir de kekik atıyoruz. Kadir Bey, çok lezzetli oluyor.
Şakşukanın mı?
Evet.
Olabilir. Siz tokatlar böyle değişik otları seviyorsunuz.
Aa.
Taze nane, kekik.
Aynen.
Evet, şimdi asker kurabiyemizin tadına bakalım. Buyurun.
Evet.
Evet Derya Hanımcığım, asker kurabiyesi.
Ben bunu biliyordum. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çocuklara yapardım ama pasta deriz yani. Annem öyle yapardı. Ben de ondan öyle öğrendim. Çok da severdim. Ve ilk öğrendiğim hamur işi biliyor musun?
Evet ben de öyle.
Evet.
İlk öğrendim hamur işi.
Bu tatlı o kadar eski mi kız?
Evet.
Çok eski diyorum ya nenelerimiz.
Bunu çok eski anneler yapar bunu. Köylerde yaparlarmış bunu Kadir Bey.
Biz de nenelerimizden işte askerlerin arkasına giderken koyarlarmış.
Hı hı.
Öyle de kalmış.
Olabilir.
Nasıl olmuş?
Kurabiye sevmem ama bunu sevdim ben.
Afiyet olsun canım.
<laughs> Evet.
Beğendin mi?
Beğendim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Melek Hanımcığım.
Güzel olmuş.
Şekerli güzel bir kurabiye ama sanki böyle dili ısıran bir şey var içerisinde. Karbonat mı kattınız, kabartma tozu mu? Hani ben daha önce hiç yemedim.
Karbonat. Karbonat kattım.
Karbonat, evet, onu fark ettim, ısırdı dilimi çünkü.
Peki nasıl olmuş tadı?
Biraz yumurta kokuyor, ayrı bir konu evet, ama üzerindeki yumurta olabilir. Aldınız sanırım, ben de yumurtayı fark ettim. Ama normalde beğendim.
Peki afiyet olsun. Sevda Hanımcığım.
Ben de yumurta tadı kokusunu aldım. O yüzden beğenmedim ama yiyeceğim.
Peki.
Ye canım afiyet olsun.
Beğenmesem de yiyeceğim dediniz zaten tatlının başından beri.
Olsun ye. Ben senin eve giderken arkana da veririm.
Bunu portakallı da yapıyorlar biliyor musun?
Evet portakalla da yapıyorlar.
Çok güzel oluyor. Öyle daha çok seviyorum.
İçine her şey yakışır bunun, çok güzelmiş.
Hı hı. Çok güzel.
Suna Hanımcığım.
Yani ben ilk defa yedim.
Ben de beğendim. Bunu daha çok hani böyle Erzurum'da yediğim bir kurabiyeler vardır. Pasta diyorlar onlarda.
Hı.
Bilir misiniz bilmiyorum.
Ha? Evet, bunu Erzurum Kars yöresi.
Ben ona daha çok benzettim. Tazesi özellikle çok güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
Köyün kabartma tozu fazlalaştı.
Peki hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Profiteroller gelsin o zaman.
Ay çok heyecanlıyım. Ben
Bunları
Haydi bakalım
en sevdiğim tatlı.
kaldıracağım.
tabaklarımızı verelim.
Tabakları değiştireceğim çünkü.
Aynen.
Sinem Hanımcığım, sana çok teşekkür ediyorum. Bu yapmış olduğun kurabiyeyle beni aldığım çocukluğuma götürdün.
Evet Derya Hanım, siz o gün gününüzde ikramlık olarak profiterol yapmıştınız. Nasıl olmuş?
Hamurun kıvamı güzel olmuş. İçinin kreması da güzel olmuş, tutmuş. Sadece üstündeki çikolata sosunu çok beğenmedim. Çünkü sanki biraz pütürlükler mi var?
Neyini mesela? Donmuş mu acaba biraz?
Yani kıvamını tam tut. Sadece çikolatanın kıvamını tam tutturamamışsın. Ama eline sağlık, tadını beğendim.
Peki Suna Hanım.
Hamurunu kendin mi yaptın?
Kendim yaptım.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Çikolatası da belki sıcakken sıvıydı, sıvıdır.
Aha, evet.
Belki soğuyunca bu şekilde almıştır ama çok güzel olmuş.
Çikolatasını da kendim yaptım. Hazır çikolata kullanmadım. O yüzden bu şekilde oldu.
Belli, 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 belli. Acımtırak oluyor zaten hazırlar. Çok güzel olmuş.
Peki, afiyet olsun. Sevda Hanım.
Bu arada dün bana diyordun ya tatlı kaşığı koymadın diye. Sen niye koymadın?
Ben dedim onu.
O kaşık ne?
Sen mi dedin?
O çay kaşığı mı?
Ben dedim sen yok deyince özür diledim senden.
Ha, pardon.
Hadi bakalım ne olacak şimdi? Ne oldu şimdi?
Beğendim, eline sağlık. Pastanelerde satılıyor ya hazır. Aynı onun tadı olmuş.
Tabağı eve giderken alıyorsun.
Eline sağlık.
Afiyet
Afiyet olsun.
Beğendim.
olsun.
Beğendim dedim, beğenmedim mi dedim.
Sevda abla ciddi anlamda her şeyi yiyorsun ama bir tek hak yemiyorsun. Helal olsun sana.
Hayır, ben asla.
<laughs> Güzeldi. Evet, bu gerçekten.
Ben yarışmayı izlerken herkese çok sinir olurdum. Hatta derdim ki kovsun şunu Kadir derdim.
Anlatmıştım ama.
Bazen kovuyordunuz.
Peki Melek Hanımcığım nasıl buldunuz?
Ya ben ismini bile diyemiyorum.
Olsun. Profiterolü.
Profiterol. Kendim dışarıda yiyorum da hani kendim açıkçası hiç yapmadım. Yediğim kadarıyla da hani üst kremasında sanki böyle puding, hazır puding hissettim.
Hazır puding yaptım ondan.
Ciddi misiniz?
Öyle mi?
Yo.
Ciddi misin sen? Kendin mi yaptın?
Tabii ki de değilim.
Ha.
Yani kakao ile sütü karıştırdınız, şekerle.
Yo.
Ne, nasıl yaptınız?
Çikolatasını da kendim yaptım. Normal bitter çikolata erittim, kakaosunu attım, sütünü attım, her şeyini.
Ben korktum ki bir anda gittiniz şeyden çikolatayı da kendiniz yaptınız geldiniz diye.
Ah canım benim. Ben sizin gibi hazır işte senin gibi iki tane börek de yakmadım, iki tane tatlı da yakmadım.
<laughs> Ha evet, değil mi? Yakmadınız.
Her şeyi sundum.
Hı hı.
Ah nazar değmesin bana.
Maşallah.
İçinin kremasını da hiç yani profiterole uygun bulmadım. Hani ben bu kıvamda hiç yemedim.
Bebek mamasına benziyor değil mi?
Aynen aynen.
Ah canım.
Nasıl biliyorsun? Bak yaptığın şeyi bilmek de çok güzel.
Ben diyorum sana gerçekten buradan çıktım mı direkt hastane.
Daha çok köpük şeklinde olması lazımdı.
Neyin köpük şeklinde olması lazım?
Ya daha çok böyle yoğun olması lazımdı. Böyle yumuşak, çok aşırı.
Siz hep dışarıda mı yediniz hiç evde yapılmış yediniz mi?
Evde yapmadım, hiç kendim yapmadım.
Melek Hanım, bilmediğiniz bir tatlı için yorum yapıyorsunuz. Tatlının hamuru da, kreması da her şey kıvamında olmuş.
Derya Hanım da bugün Sinem Hanım'ın avukatı oldu. Tatlıyı Sinem'den daha çok korudu.
Kadir Bey, arkadaşlara Silivri'nin yoğurdu meşhur demiştim size.
Evet, evet, evet.
Onu ikram etmek
Bana manda
Aa,
istiyorum.
yoğurdu de.
teşekkür ederiz. Tabii tabii.
Müthiş.
Şöyle ikram edeyim size. Silivri'mizin yoğurdu meşhurdur.
Zevkle.
Çok güzel görünüyor.
Ben bir an fırın sütlaçı gibi
Sen kendin mi yaptın?
Yok.
gördüm onu, inan.
Size ikram etmek için aldım. Silivri'mize kadar gelmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Yoğurdunu yemeden.
Bunu kim getirmişti bu arada?
Bunu başkanımız getirdi, Ferdi Kalaycıoğlu.
Buradan Ferdi Kalaycıoğlu beyefendiye çok çok teşekkürler izzeti ikramları için. Kesesine bereket diyorum tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz biz de.
İnanılmaz bir de kaymak var üstünde. Ve şunu söyleyeyim, açıkçası ben yoğurttan nefret eden bir insan.
Ben de yemem ama çok güzel.
Yoğurt ama şu an sanki kaymaklı sütlaç yiyorum.
Manda yoğurdunu yerim ama.
O kadar güzel. Program sonrasında devamını getireceğim bunun. Yoğurtlarınız kenarda kalsın.
Tamam.
Daha sonra devamını getiririz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.